Çok ilginç bir dava yaşıyoruz. E, davalı taraf, yani Çevre Şehircilik e, ve İklim Değişikliği Bakanlığı hiçbir şey söylemezken vekilleri aracılığıyla müdahil şirket e, pek çok şey söylüyor. Teknik açıklamalar yapıyormuş gibi görünüyor. Ama aslında söylediği şey şu altyapımız var, bu sistemi kurduk. Peki tamam, bu sistemlerin sonuçları ne? Nasıl e, kirletiyorsunuz ya da kirletmiyorsunuz? Bunların sonuçlarını mahkemeye sunun dediğimizde cevap yok. Yani e, burada bizim sorguladığımız şey e, sürekli emisyon izleme sisteminin olup olmadığı değil. Sürekli e, emisyon izleme sisteminden alınan verilerin ne olduğu, hava kirliliği kontrolü yönetmeliği ya da sanayiden kaynaklı hava kirliliği yönetmeliğine uygun çalışıp çalışmadığını mahkemenin incelemesini istiyoruz. E, ya da e, atık su arıtma tesislerinden çıkan suyun biz ölçümünü yapıyoruz diyorlar. Tamam diyoruz ki siz kirletmeye devam ediyorsunuz. Bu bizim iddiamız. O zaman lütfen bu sürekli e, atık su e, izleme sisteminizin sonuçlarını verin diyoruz mahkemeye. Mahkemeye bunu da sunmuyorlar. Neden sunmuyorlar? Çünkü ne sistemi kurarlarsa kursunlar orada çevreyi kirletmeye devam ediyorlar çok net bir şekilde. Bu davada kritik olan bir şey daha var. E, diyorlar ki biz rehabilitasyonları yapmaya devam ediyoruz. Tam dokuz buçuk yıl geçti Y K Enerji bu santralleri satın alalı ve bu zamana kadar bitirmediler rehabilitasyonları. Bu yatırımı yapmadılar ve hala diyorlar ki süreye ihtiyacımız var, yatırım yapacağız. Sonsuza kadar size izin verilemez. Size verilmiş olan süre beş yıldı ve iki bin on dokuz yılı otuz bir Aralık'ında tamamlandı. Çok net bir şekilde. Bunun üzerinden dört buçuk yıl daha geçti. Yani toplamda bu şirketin satın almasından sonra dokuz buçuk yıl geçti ve bu yatırımlar yapılmadı. Neden? Çünkü şirket karını gözetiyor. Yani şeyi kapatmadıklarını biliyoruz mesela bize gelen duyumlardan. E, elektrik üretmeye devam ettikleri için rehabilitasyonu yapacak şirkete üniteyi kapatıp da devretmediklerini biliyoruz. Niye? Çünkü para kazanmaya devam etmeleri gerekiyor. Kamu hizmeti yapıyor, yaptıklarını söylüyorlar. Hayır, Y K Enerji'nin sahibi Limak'ın ve İ C İçtaş'ın cebini doldurmak için bir operasyon devam ediyor, işletme devam ediyor ve bu bizim sağlığımıza, doğanın e, haklarına mal oluyor, iklime mal oluyor. Bugün üç Haziran ve biz şu anda su içerisindeyiz. Temmuz'a, Ağustos'a geldiğimizde ne olacak bilmiyoruz. Şu konuşulmuyor. Termik santrallerin bacalarından çıkan kirleticileri mesela tuttunuz diyelim. yüzde yüz arıtmaları hiçbir şekilde mümkün değil de yüzde doksan beş tuttunuz. Peki karbondioksit ne olacak, salınan karbondioksit?
Atmosfere gidecek ve iklim değişikliği yaşamaya devam edeceğiz. Yani bu santrallerin ne yaparsa yapsın çevreye uyumlu olması mümkün değil. Biz de bunu bütün delilleriyle birlikte sunduk. Kendi ağızlarıyla da söylediler uyumlu olmadığını ve bunun için yatırım yapmaya devam ettiğini. Eğer Türkiye'de adaletin a'sı kaldıysa bu dava kabul edilir ve çevre izni iptal edilir santralin. Ee, biz halkın gücüne güveniyoruz. Adalete güveniyor muyuz? Bunu söylemek için e, maalesef yeterince donemiz yok. Yani e, hukuk dışı pek çok karar verildiğini biliyoruz Türkiye'de maalesef. Ama biz halkın gücüne inanıyoruz. İkizköylüler beş yıldır e, inanılmaz bir azimle mücadele etmeye devam ediyorlar. Biz de onlarla birlikte bu yolu yürüyoruz. Biz bu dava bitti demeden bu dava bitmeyecek. Bu davanın, bugünkü davanın sonucu ne olursa olsun.
Aslında söylediniz ama kısaca şuraya da değinebilir miyiz? Çok teknik bir mesele ama iki bin on dokuzda aslında yaptıkları, yapacakları bütün yatırımların tamamlanması gerekiyordu söylediğiniz gibi. Ama duruşmada şirketin baş çevre mühendisi dedi ki iki bin yirmi iki yılında bizim birinci ve ikinci ünitemiz rehabilitasyonda olduğu için yalnızca üçüncü ünitenin verileri üzerinden bir rapor hazırlandı ve bu da zaten değerlere uygun. Ee, orada e, avukat Pınar Gayretli'nin dikkat çektiği bir nokta vardı. E, zaten iki bin on dokuz yılında tamamlanması gerekiyor ve e, siz de söylediniz iki bin yirmi iki yılında sizin rehabilitasyonunuz devam ediyordu. E, bu noktayı da biraz hani açıklığa kavuşturmanız mümkün mü?
Şimdi e, şeyi söyleyelim, e, şunu söyleyelim. Aslında elektrik piyasası kanununda anayasaya aykırı bir düzenlenme yap- yapılmıştı iki bin on üç yılında ve demişlerdi ki termik santrallere çevre yatırımlarını tamamlamaları için e, iki bin on dokuz yılı sonuna kadar izin veriyoruz. Bu zaten anayasaya aykırıydı. Ne diyordu? Hiçbir şekilde çevreyi kirlettiği halde ceza almaz, kapatılma, yani ne para cezası ne kapatılma cezası almaz ve üretime devam edebilir bu santraller. Oysa anayasanın elli altıncı maddesi çevrenin korunması ve geliştirilmesi görevini devlete vermiş öncelikli bir görev olarak. Dolayısıyla çevreyi kirleten bir santrale sen iyi tamam hadi bakalım yap bu yatırımını ama beş yıl içerisinde tamamla denmesi de anayasaya aykırı. Bu kanun çıktığında biz Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştuk iki bin on üç yılında ve Anayasa Mahkemesi ilk seferinde bu kanun maddesini iptal etti. Sonra bir iki kelime değiştirerek tekrar kanuna eklendi geçici sekizinci madde. Ee, bu sefer Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğümüzde bir önce anayasaya aykırı bulan Anayasa Mahkemesi bu sefer anayasaya aykırılık olmadığını söyledi ve maalesef yasa yürürlükte kaldı.
Dolayısıyla iki bin on dokuz yılına kadar çevreyi kirlettiği bile bile Türkiye'nin en eski ve en kirli on üç tane termik santralinin çalışmasına izin verdi devlet. Yani devletin karnesi zaten sıfırlarla dolu çevre mevzuatının uygulanması anlamında. iki bin on dokuz yılı sonuna kadar kirlettiğini biliyoruz ama çalışmaya devam edebilirsiniz dedi. Ya bu kabul edilebilir bir şey değil. O zaman niye çevre kanunu var? O zaman niye yönetmelikler var? O zaman Çevre Bakanlığı'nı niye kurdunuz? Bunları sormak gerekiyor. Ondan sonra da iki bin on dokuz yılının sonuna gelindiğinde bu yatırımların tamamlanmamış olmasına rağmen üç tane termik santrale çevre izni verdiler. Bunlardan ikisi, e, şirketin avukatının da söylediği gibi Kemerköy ve Yeniköy termik santralleri. O zaman da çevre iznini hukuka aykırı olarak almışlardı. O zaman da hava kalitesi, e, yönetmeliğine, sanayiden kaynaklı hava kirliliği yönetmeliğine uyumlu değillerdi. Peki nasıl çevre izni veriyor? Yani şöyle düşünün, bir, e, fabrikanın bacasından çıkan gazlar var. Bir de o gazlar dağıldıktan sonra ortamda bizim soluduğumuz havadaki kirleticilerin miktarı var. O ortamdaki kirleticilerin miktarına bakıyoruz, çok yüksek. Yani biz zehir soluyoruz. Türkiye'nin limit değerlerinin, hava kalitesi yönetimi, yönetmeliğinin limit değerlerinin üzerinde bir kirlilik soluyoruz. Ama na, ne hikmetse bacadan çıkan gaz tertemiz. E peki bu kirlilik oraya niye geldi? Başka bir sanayi mi var orada? Demir çelik sanayi mi var? Çimento sanayi mi var havayı kirleten? Hayır. Buna rağmen, yani kirletenin termik santral olduğu belli olduğu halde, soluduğumuz havanın kirli olduğu belli olduğu halde Çevre Bakanlığı bu santrallere çevre izni vermiştir. Hukuka aykırıdır ve iptal edilmelidir. Şunu eklemek istiyorum. Bu da son cümlemiz olsun müsaade ederseniz. Biz burada beş yıldır İkizköy'de, e, çok fazla sayıda dava açtık ve pek çok davamız maalesef reddedildi. E, şirketin avukatı da bunu söyledi ve dedi ki bunlar reddedildi, bunun da reddedilmesi lazım. Hayır, bir kere her dava kendi içerisinde bir bütündür. Ama şunu söylemek istiyorum. İkizköylülerle birlikte verdiğimiz mücadele aynı zamanda bir demokrasi, aynı zamanda bir adalet, aynı zamanda bu ülkenin hukuk sisteminin yeniden rayına oturulması, oturtulması için verilen bir mücadeledir. Yani sadece çevre davası deyip geçmemek lazım. Bu yozlaşmış adalet sisteminin de doğru rotaya girmesi için bu tür halk davalarının daha fazla açılması gerekiyor. Böyle bir misyonu var bu davanın da. Umuyorum ki hakimler bunun bilincinde olurlar ve ona göre bir karar verirler.